Sevgili Ortak Akıl Konferansı katılımcıları, yıllardır üstün bir başarı ile devam ettiğine şahit olduğumuz Ortak Akıl Konferanslarında bu yılda sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Ortak Akıl Konferansları perakende sektörünün Türkiye'deki temsilcilerini ve Avrupa Türk gıda ve perakende sektörlerinin temsilcilerini bir araya getiren yapısıyla Ortak Akıl Konferansları perakende sektörünün Türkiye'deki temsilcilerini ve Avrupa Türk gıda ve perakende sektörlerinin temsilcilerini bir araya getiren yapısıyla ilgi odağı olan bir sanal etkinlik. iki bin yirmi dört yılı konferansında bu sene kıymetli Barış Tartar dostum ve Volkan Aydın Beyefendi'nin moderatörlüğünde gerçekleşen etnik pazar oturumlarının yine sektör paydaşlarımıza önemli bilgiler ve öngörüler sunacağını göreceğiz. Konferansta birçok konuşmacının da gündeme getireceği deprem yaralarını sarmak konusunda ben de bir kez daha çağrıda bulunmak ve özellikle Avrupa Türk Etnik Pazarı birleşenleri deprem bölgelerine verdikleri desteği sürdürülebilir projelere dönüştürmelerini tavsiye etmek isterim. Bu konuda sektör paydaşlarımız ATİAD ile de işbirliği yaparak deprem bölgelerine kalıcı katkı sağlayabilir. Geçen yıl gerçekleştirdiğim konuşmamda ifade ettiğim Avrupa'da Türk girişimcilerinin varlığını ve etkisini artıracak çalışmalarımızı da geniş kapsamlı olarak sürdürdüğümüzü belirtmeliyim. Almanya ve Türkiye'de devlet kurumları ve sivil toplum örgütleri ile son derece verimli işbirlikleri geliştirdik. Kısa bir süre önce gerçekleştirdiğimiz Türk-Alman Ekonomi Günü'nde bu işbirliklerinin görünür hale dönüştüğünü söyleyebilirim. Kuzey Ren-Vestfalya Başbakanı Sayın Hendrik Wüst ve Türkiye Cumhuriyeti Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'in Düsseldorf etkinliğimize katılımları ve yaptıkları konuşmaları ATİAD'ın Türkiye ve Almanya arasındaki ticaretin gelişmesinde ne denli önemli bir rol üstlendiğini göstermektedir. Avrupa genelinde ve özellikle Almanya'da her geçen yıl daha da artan Türk girişimcilerini görmekten büyük mutluluk duyuyor ve Avrupa'da Türk girişimcilerinin etkisini artırması için heyecanla çalışıyoruz. Türk ekonomisindeki sıkıntılı dönem devam ederken bu girişimcilerin ülkemize can suyu olduğunu ve özellikle Alman şirketlerinin Türk ürünlerine ilgisinin artarak devam ettiğini söyleyebilirim. Pandemi sırasında ve sonrasında Avrupa ekonomilerindeki belirgin yavaşlama eğiliminin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Zaten oldukça yüksek olan işbirliği potansiyellerinin bu dönemde güçlü bir ivme kazanması fırsatı önümüzde duruyor. Artık herkesin kabul ettiği güçlü bir perakende ülkesi olan Türkiye'nin bu fırsatları en doğru şekilde değerlendirmesi için birlikte çalışmalı ve ortak akıl ile Avrupa Türk girişimcilerinin gelişmesine katkıda bulunmalıyız. Bunun için gereken her şeye sahibiz ve ATİAD olarak bu hedef doğrultusunda çalışmaya devam ediyoruz. Türk girişimcilerinin global ölçekte başarılı iş yapmaktaki becerisi ve her duruma uyum sağlayabilen, krizlere karşı dayanıklı karakteri sayesinde her geçen yıl dünya pazarlarında daha etkili olacaklarına inanıyor ve başarılar diliyorum. Sektörün ortak aklının gelişmesine hizmet eden dolu dolu bir içerikle keyifli bir etkinlik geçireceğimizi düşünüyorum. Tüm sektör paydaşlarımız için verimli bir fuar ve konferans olmasını diliyor. Tüm katılımcılara saygılarımı sunuyorum.